Sanırım bu soruyu yeniden sormam gerekiyor. Türkiye'de rahat bir hayat yaşamak için aylık ne kadar para kazanmaya ihtiyacım var? 20 bin, 50 bin, 100 bin ya da 1 milyon veya 17.002. Bana soracak olursanız fikrim hala aynı. Bence gereken para aylık 100.000 TL. Ve bir ayda 100.000 TL'lik satış yapma videosu zaten yapmıştım. Ama tabii ki hiçbir zaman durmayacağım ve daha ileriye gitmek isteyeceğim. Ve bu videoda 30 günde 250-300 bin TL civarında satış yapmaya çalışacağım. Ve bunu yaparken yaptığım her şeyi ayan beyan ortaya sereceğim. Bu videonun içerisinde pazarlama psikolojisi, reklam teknikleri, satış alma teknikleri, sıfırdaki insanlar neler yapmalı, ben neler yapıyorum, bu alanda kendini geliştirmek isteyenler neler yapmalı, bu işten nasıl zengin olabilirsin, her şeyi anlatacağım. Yine bence YouTube topraklarına yüklenmiş bence en iyi videolardan bir tanesi geldi. Bu video kaç izlenir bilmiyorum. Açıkçası umurumda da değil. Ama şu anda 20 yaşındayım ve 25 yaşıma geldiğimde bu video yüzünden çok fazla zengin çıkacağına eminim. Ve aranızdan bir kişiyi seçip para kazanana kadar yardım etmek istiyorum. O kişi sen olmak istiyorsan videoyu sonuna kadar izle, beğen, kanala abone ol, güzel de bir yorum bırak. Sana ulaşmam için de yorumunun sonuna Instagram hesabını bırakman gerekiyor. O zaman al bir çay kahve, geç öğrenme moduna. Başlayalım. Yine ceketten kurtuluyoruz. Dostlar, planlı bir aptal, plansız bir dahiyi her zaman yener. O yüzden her işe başladığımızda plan yapıyoruz. Bu videoya da planla başlıyoruz. Plan yaparken elimizdeki imkanların ne olduğu ve ne derecede olduğu çok önemli. Gerçekçi ilerlemek gerekiyor. Yani ben daha bir fidansam eğer kilo kilo meyve beklemeyeceğim. Elimdeki neyse o. Şimdi gelin benim elimdeki imkanlara bakalım. Başarı Kalbi Instagram hesabı, Başarı Kalbi Akademi Instagram hesabı, Erkan Kolcu Reels Instagram hesabı, Başarı Kalbi YouTube, Başarı Kalbi TikTok. Kaç takipçi ediyorlar toplam? 485 bin artı 140 bin artı 15 bin artı 220 bin artı 125 bin. Benim toplam 985 bin civarında bir takipçi sayım var. Takipçi sayısı yüksek ama çok da önemli değil. Asıl önemli olan bizi takip eden kitle ve bu kitlenin ilgi alanları. Bizim onları nasıl hedeflediğimiz, onlara nasıl ulaştığımız daha önemli. Benim öyle milyonlarca abonem olmamasına rağmen Türkiye'deki en fazla kazanan içerik üreticilerinden bir tanesi olmamın sebebi doğru hedeflemem. Beni takip eden kitlenin kalitesi. Buna ileride geleceğiz. Ben kısaca ne yapacağım? Daha önceki videomda da bunu söylemiştim. Bu cümle çok önemli. Ürünlerimi alabilecek insanlara ulaşabilecek içerikler üreteceğim. Bakın bu cümle çok önemli. Ve bu 30 gün boyunca Instagram hesaplarımda, YouTube kanalımda içerikler üreteceğim. YouTube'a ürünümün reklamı olduğu 2 video atacağım. Instagram'da çok düzenli gitmeyeceğim. 3 tane hesabım var. Bir tanesi daha birazcık yavru. Oraya da olabildiğince her gün içerikler paylaşmaya çalışacağım. Erkan Kolcu Reels hesabının başında da başka birisi var. YouTube'dan kesitlerimi alıyor, oraya atıyor ve videoyu yazıyor altına. Yani YouTube kanalıma trafik çekmek için kullandığım bir Instagram hesabı. Oradan YouTube'a çekeceğim ve YouTube kanalımda da ürünlerimin reklamı olduğu için ürünlerim satılacaklar. Benim kurduğum ekosistem, benim kurduğum ortam bu. Bakın bu videoya 5 kuruş vermeden girdiniz değil mi? Ama bu videonun içerisinde belki de milyon dolarlık pazarlama yöntemleri öğreteceğim size. Muhtemelen kanalıma yüklediğim en faydalı video bu. Şimdi deneyde belli bir süre ilerledik. Kaçıncı gündeyiz?
15 falan. Dünyada herhalde sayılarla arası en kötü insan ben olduğum için şimdi onunla hiç uğraşamam, onu hesaplayamam. 13-15 arası bir gündeyiz. Şimdi biz ürünümüzü insanlara ulaştıracağız ama insanlar o ürün sayfasına girdiğinde satın al düğmesine nasıl tıklayacak? Bizim ürün görselimiz, ürünümüzün ismi, ürünümüzün açıklaması nasıl olacak? Benim ürünüm üzerinden örneklendirerek ilerleyelim. Birlikte giriyoruz zaten. Benim huyumdur, Google ekranından başlarım. Shopier yazıyorum buraya. Girdim. Hesabıma giriyorum. Ürünlerden satıştaki ürünlere tıklıyorum. Benim satmaya çalıştığım eğitim bu. Ürünü görüntüle. Ürünümüzün ismi Sosyal Medya Yıldızı Sıfırdan YouTube ve Instagram eğitimi seti. Bence ürünün ismi çok korkunç önemli bir şey değil. Ürününüzde ne olduğunu anlatsın yeter. Burada çok böyle psikolojik veya pazarlama için bir şey düşünmenize gerek yok. Benim fikrimce. Ürünümüzün kapağı. Şimdi burada ben videolarımda insanlara kendim güven sağlıyorum. Bana güvendikleri için bakın burada ben varım. Tanındığım iki ismim de burada. Benim anlatımımla olduğu yazıyor. İnsanlar bana güvendiği için bu satışları arttıracaktır. Eğitimimin içeriğinden kısaca bahsediyorum. Ürünümün tabii ki ismi. Platformların logoları var, para var. Aşağı iniyorum. Burası önemli. Özgür hayatın anahtarlarını kağıt kalem alıp arkanıza yaslanarak izleyin. Şimdi burada insanlara kağıt kalem almasını söylüyorum. Neden? Çünkü insanlar sadece izlediği vakitte bir şey değişeceğini düşünmez. Ama onlara en azından kağıt kalem aldırarak veya bunu söyleyerek onları da işin içine çekiyorum. İnsanlar evet şu an ben kendimi geliştiriyorum, ben şu an bir şey yapıyorum düşüncesine giriyorlar ki gerçekten de yapıyorlar. Tabii ki çekici bir cümle, özgür hayat, herkes bunu ister. Eğitimler videolu anlatımdır. Bu da öyle o kadar önemli bir şey değil. Ürünümün yan görsellerine baktığımızda burası da çok önemli. Beni tanıdıktan sonra hayatında değişimler yaşayan birkaç kişi var burada. Bana deneyimlerini mesaj olarak atmalarını istedim. Bana böyle mesajlar gönderdiler tabii. Burada fotoğraflar önemli. Fotoğrafların uyandırdığı his önemli. Fark ediyorsanız iki fotoğrafta dünyadaki hemen hemen her insanın çekebileceği fotoğraf ve normal dümdüz insan fotoğrafı. Sınıfta çekilmiş. Diğeri bir yerin bahçesinde çekilmiş. Bu neden? Aslında ben bu fotoğrafları çok profesyonel kameralarla, çok profesyonel ışıklarla çekebilirdim. Görüntüden anlayabileceğiniz üzere hepsine sahibim. Ama neden böyle amatörler biliyor musun? Bilerek böyle fotoğraflar kullanıyoruz burada. Çünkü bu insanlar beni yanlış anlamasın. Böyle bir insan yaptıysa ben de yaparım algısı uyanıyor satın alacak olan kişide. Herkesin yapabileceği bir şeymiş gibi algılanıyor sosyal medyadan para kazanmak. O yüzden olabildiğince bu fotoğrafların samimi olması lazım. Olabildiğince gerçekçi olması lazım. Profesyonel ortamlarda çekilmemesi daha hayırlıdır gibime geliyor. İşe yarayıp yaramadığında videonun sonunda göreceğiz zaten. Ürünün açıklamasına geliyoruz. Burada yok mu? Ya şurada milyon dolarlık bilgi var ya. Şimdi ben anlatınca bu gerçekten çok etkili olacak sizde de. Başlıyorum. Sosyal medya yıldızı eğitimi sosyal medya hakkında hiçbir şey bilmeyen bir insanı bile bu işten para kazanabilecek bir hale getirmeyi hedeflemektedir. Burası neden önemli? Çünkü bu işten para kazanmak isteyen insanlar para kazanmıyorsa eğer genelde bu işi yapamadığını düşünür, özgüveni düşüktür.
Ve kendini hiçbir şey bilmiyormuş gibi kabullenir. Ve biraz bile bir şey biliyorsa eğer yine sıfırdan başlamak ister. Çünkü sıfırdan başlarsa her şeyi öğreneceğini düşünür. İşte tam da bu yüzden herkese hitap etsin diye ve hiç bilmeyen insanlar da bunu satın alsın diye biz bu cümleyi buraya yerleştiriyoruz. Bu çok önemli. Sosyal medyayı kendiniz tecrübe etmeye, kendiniz para kazanmaya çalışırsanız eğer bu sizin yıllarınızı alacaktır. Bu eğitimde ben yıllarınız gitmesin diye 10 senelik tecrübemi video şeklinde size anlatıyorum. Burada vurgulanmak istenen iki farklı şey var. Şimdi bu eğitim alındığında karşı tarafa bir kolaylık kazandıracağı burada vurgulanıyor. Kolaylık şu. Evet, ben 10 senemi vermişim, sen verme. Ben zaten vermişim, gel sana anlatayım. 600 liraya bunu sana anlatayım gibi. İkinci olarak benim bu işi bildiğimi aktarıyor karşı tarafa. İşi bilmeyen birinden alır mısınız eğitimi? Hayır. İşi bilen birinden almanız lazım. Bunu da karşı tarafa aktarmanız lazım. Kendimi bu işe adadım. Gençliğimin baharını bu işe verdim ve bu eğitim içerisindeki tecrübeleri edindim. Eğitimin içerisinde tecrübe olduğu aktarılıyor. Bu eğitimin en önemli yanı çok fazla araştırma yapmamın çok iyi bir anlatımı olmasının yanı sıra deneyimleri anlatmasıdır. Şimdi her şey parayla alınabilir arkadaşlar. Telefon alınabilir, mouse alınabilir, mikrofon, her şey alınabilir. Ama deneyim parayla alınabilecek bir şey değil. Çünkü sizin onu gidip kendiniz deneyimleyip tecrübe etmeniz lazım. Bu eğitimin içerisinde deneyimler aktarılıyor dediğimde parayla aslında alınamayacak bir şeyin bile bu eğitimin içerisinde olduğunu vurguluyorum. Bu da önemli. Eğer sosyal medyadan para kazanmayı kendiniz deneyimlemeye kalksanız yıllarınızı heba etmeniz gerekecekti. Ben zamanında o yılları heba ettim. Ben zamanında o kayıpları verdim. Ben zamanında o deneyimleri edindim ve bu yılların sonucunda ise sosyal medyadan para kazanmanın anahtarlarını size vermeye geldim. Yine karşı tarafa bir güzelleme yapılmakta. Burası yukarıya dahil zaten. Burası çok önemli. Kendim de sosyal medyayı kullanarak 20 yaşımda finansal özgürlüğe ulaştım. Maaşlı bir işte çalışmıyorum, okul okumuyorum, kimseye hesap vermiyorum. Burada insanların istediği ve istemediği şeyler değerlendirilmiş. Herkes 20 yaşında finansal olarak özgür olmak ister ve vaadimiz bu eğitimde. Bu birinci satış alma tekniğimiz. Sonra istemedikleri var bir de. Maaşlı bir işte çalışmak istemeyenleri hedefliyoruz burada. Okul okuyan ve bunu sevmeyenleri hedefliyoruz. Öğretmenine ya da patronuna hesap vermek istemeyenleri de hedefliyoruz. Asıl satış aldıran yerlerden bir tanesi burası. Burası da önemli. Lütfen dikkat edin. Finansal ve zamansal özgürlüğü nasıl hissettirdiğini yaşamadan ölmenize göz yumamam. Burada ne anlatılmak istiyor biliyor musunuz? Burada bir şey dönüyor ve ben bu şeyi kaçırıyorum algısı. Ki bu Türkiye'nin, insanlığın diyeyim daha doğrusu, kimse yanlış anlamasın beni, en büyük problemlerinden, en büyük açıklarından bir tanesidir. Herkes İnsanların yaptığı bir şeyden geri kalmak istemez. Birisi gider iPhone alır, yanındaki kötü hisseder, o da almak ister. Çevresindeki herkesin arabası vardır, o da olsun ister. Sürekli çevresi için yaşar. Sürekli başkaları için yaşar. İşte o yüzden biz bu duyguyu kullanıyoruz. Bu videonun içerisinde de göreceksin, sürekli duygulara oynayacağız. Pazarlamanın yöntemi bu çünkü. Etik olmayabilir ama yöntemi bu. Başka yolu olsa onu anlatırım. Devam ediyorum. Burada bir şey oluyor, ben bunun dışında kalıyorum algısı. Şu var ya, şu cümle yüzünden gerçekten milyonlar kazanabilirsiniz. Bu videoyu lütfen atlamayın o yüzden. Bakın bu video çok önemli. Devam ediyorum. Bu eğitimde başarılı olduktan sonra ne olacağı ve eğitimin içeriği verilmekte. En altta da telif hakkımız var. Tüm hakları saklıdır. Paylaşılması durumunda yasal yollara başvurulacaktır. Bu eğitimi paylaşan birkaç kişi gördüm.
Çok pişman oldular. Daha da pişman edeceğim. Neyse. Racon. Kısaca veya uzunca nasıl oldu bilmiyorum. Video kaç dakika olur bilmiyorum. Eğitimimizin ürün sayfası bu şekildeydi. Canlarım selam. 300.000 TL satış denememizin şu an 18. gününde falanız. Ya 18 ya 19. Eğitimi ilk çıkardığım günlerde böyle bir video paylaştım. Değişim günü. İnternetten milyoner olmanın en garanti yolu diye. En sonunda da sosyal medyadan para kazanmak var. Bu video 7 dakikalık normal bir YouTube videosu gibi görünüyor. Ama bu videonun içerisinde inanılmaz cümle oyunları, inanılmaz psikolojik hileler, inanılmaz pazarlama yöntemleri var. Bu izlediğiniz videonun bu bölümü milyon dolar değerinde olacaktır. Çünkü bu videonun içerisindeki yöntemler size belki de daha önce hiç kimsenin anlatmadığı yöntemler. Türkiye'deki en zengin, en büyük girişimcilerin kullandığı pazarlama yöntemleri var bu videoda. Aynı zamanda dünyada da yapılmış ve başarılı olmuş pazarlama yöntemleri var. Başlayalım öncelikle, teker teker her detaydan bahsedeceğim. Değişim günü diyor. Bu en başta ilgi çekebilmek için. Ne değişim günü? Sonra internetten para kazanmanın en garanti yolu. Bu bizim başlığımızın ana fikri. Sonra şurası önemli. Sosyal medyadan para kazanmak. Burada da biz aramalara oynuyoruz. Sosyal medyadan para kazanmak. Biz burada aramalar oynayacağız. Neden aramalar oynayacağız? Çünkü insanlar bu aramaya gelip değişim günü yazmayacaklar. İnternetten milyoner olmanın en garanti yolu da yazmayacaklar ama sosyal medyadan para kazanmak yazacaklar. İşte o yüzden bakın çıktı bile. Sosyal medyadan para kazanmak. İşte o yüzden ben bu videonun başlığına aramalardan da ulaşsınlar diye aramalara genelde yazılan kelimelerden bir şeyler koyuyorum. Uzun olmasından çekinmiyorum. Sonra videonun uzunluğu. Aslında bakın eğitimimden bahsettiğim bir video 7 dakika. Şimdi neden 7 dakika? Neden kanalımdaki diğer videolara göre kısa? Şunu belirtmeliyim. Ben eğitimimden, yani satacağım ürünümden bu videonun sonlarına yakın şurada falan bahsediyorum. Video uzun olsaydı eğer günümüzdeki insanların odak süresi düşük olduğu için buraya kadar izleyecek olan insan sayısı azalacaktı. Yani benim hedefim olabildiğince çok fazla kişiye bu videoyu tıklatıp olabildiğince çok kişiyi de bu videonun sonuna ulaştırabilmek. O yüzden videomuz kısa ve hızlı. Ben bu videoda normalden daha hızlı konuşuyorum insanlar sona kadar sıkılmasın diye. Videonun kısa olma sebebi de bu açıkçası. Devam ediyorum. Şimdi asıl önemli olan, asıl bizim ürünümüzü binlerce sattıracak olan yöntemlere geçiyorum. Bu videonun içerisinde şuraya kadar, bakın bu video 7 dakika, şuraya kadar eğitimden, yani sattığım üründen bir kere bile bahsetmiyorum. Ondan sonra çok kısa bahsediyorum. Neden çok kısa olduğunu da anlayacaksınız. Şimdi ben bu videonun içerisinde eğitimimi satacağım. Belli başlı şeylerden bahsetmem lazım. Öncelikle benim bu işi bildiğimden bahsetmem lazım. Ben daha önce insanların hayatını kurtardığımdan bahsetmem lazım. Sonra ise psikolojik duygular, yani insanların duygularını oynayacağız. En başta dakika 1.15'te
Videolar attım ve şu anda videolarım sayesinde, eğitimlerim sayesinde hayatı kurtulan, çocukluk hayalini gerçekleştiren insanların attığı mailleri ve mesajları okumak beni inanılmaz mutlu ediyor.
Diyorum ki benim sayemde insanların hayatı kurtuldu. Doğru bu arada. Bu konuda hiç mütevazı olamam. Ben burada bir eğitim satacaksam bu işi bildiğimi karşı tarafa aktarmam lazım. Bu bir. Dakika 1.55'e geldiğimde insanları burada Mutlu ediyorum. Neden mutlu ettiğimi de anlayacaksınız. Başlatıyorum.
O hayatı sen biliyorsun. Özgür bir hayat olabilir. Ben dünyayı gezmek istiyorum diyebilirsin. Erken kalkmak istemiyor olabilirsin. Ben şöyle bir arabaya binmek istiyorum diyebilirsin. Ben hiç çalışmadan yaşamak istiyorum diyebilirsin.
Dikkat ediyorsanız sürekli güzel cümleler kurdum. Sürekli insanların isteyeceği cümleler kurdum. Özgür hayat, istediği arabaya binmek, istediği evde oturmak, alarmsız uyanmak, istediği kadar uyumak. Neden insanları mutlu ettim biliyor musunuz? Çünkü buradan sonra insanları korkutmaya başlayacağım. Ve korkunun ağır basması için insanları bilerek mutlu ettim. Bakın buradan sonra korkmaya başlayacaklar. 2.25'te.
Ekonomik krizin altında kalmanız çok muhtemel. Ve eğer ki gelecekle alakalı bir meslek bulup başaramazsan o videonun başında söylediğim güzel şeyleri unut. Özgür hayat yok. Kalkıp işe gitmek zorundasın. Gezmek yok. İşe gitmek zorundasın. Hayatın boyunca. Dünyayı gezmek mi istiyorsun? Yapamazsın bunu. Bir kere geldin değil mi hayata? Sana yetecek parayı kazanmak bir ömür sürecek. Ve onu kazandığında emin ol genç olmayacaksın. Çok küçük yaşlarından beri bunların...
Bakın sürekli insanları korkutmaya yönelik. Sürekli bunu yapamazlarsa ne olacağından ve hiç kimsenin istemeyeceği senaryolardan bahsediyorum. Hayatın boyunca çalışmak zorundasın. Özgür hayat olmayacak. İstediğin kadar para kazanamayacaksın. Yani dünyada cehennem açıkçası. Bunu neden yaptım? Şimdi burada sizden bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar, dünyada en çok para kazandıran film Avatar filmidir. Ancak günümüze daha yakın bir dönemde çekildiği için enflasyondan nasibini almıştır. Titanic çok daha eskide çekilmiştir. Yani paranın daha değerli olduğu, enflasyonun daha az olduğu dönemde. İşte o yüzden en çok kar ettiren film Titanic'tir. Avatar filmi yatırılan parayı 12'ye katlamıştır. Titanic yatırılan parayı 10'a katlamıştır. Ama biliyorsunuz ki bu filmlere milyonlarca dolar para harcandı. Yani bizim asıl başarı olarak kıstas alacağımız nokta şudur. Yatırılan parayı ne kadar fazlaya katladığı. Yanlış hatırlamıyorsam Avatar filmi yatırılan parayı 12'ye katlıyor. Çok büyük bir rakam değil mi? Yani 12 katı bir kar ettirmiş. %1200. Ama daha az bütçeyle çekilmiş ve yatırılan parayı çok daha fazlaya katlayan filmlere baktığımızda Titanic listede yok. Avatar listede yok. Aklınıza gelebilecek belki de hiçbir film listede yok. 1. Paranormal Activity. 2. The Devil Inside. 3. The Gallows. Fark ettiniz mi bir şeye? Hepsi korku filmi. Listeye devam ettiğimizde 4. sırada Paranormal Activity 2. Devam edelim. Insidious, Annabelle. Fark ettiyseniz buraya kadar hepsi korku filmi. Neden korku filmi? Buradan çıkarmamız gereken şu. Dünyada en çok yatırılan yatırımı katlayabilen filmler korku filmleri. Paranormal Activity filmine yatırılan paranın geri dönüşü ne kadar biliyor musun? %1.300.000. Yani insanları korkutabildiğinizde çok hassaslaşırlar. İnsanlığın en eski ve en güçlü duygusu korkudur. Ve ben bunu söyledikten sonra uyanacaksınız. Pazarlamacılar, haber editörleri, magazinciler sürekli insanları korkutmaya çalışır. Bilim adamları uyardı. Şok şok şok. Bunu yapmayın. Hepimiz tehlikedeyiz. NASA açıklama yaptı. Dünyaya göktaşı çarpı. Halbuki böyle bir şey yok. Haber başlıklarına bakman yeterli. Sürekli insanları korkutmaya yöneliktir. Yöntem basit. İnsanları korkut, parasını al. Şimdi gelin daha korkunç,
Daha acımasız bir şey izleyelim sizinle.
10 defa İstanbul'da kızınızı taksiye bindiriyorsanız birinde taksi şoförü ya tacizden ya tecavüzden ya nitelikli yaralamadan ya dolandırıcılıktan sabıka kaydı var. Bizim mesela TAG'a çok başvuran taksi sürücüsü oluyor. Bakıyoruz geçmişlerine. Ya %7'sinde İstanbul'daki taksi sürücülerinin şu 5 suçtan bir tanesi var arşivli sicil kaydında. Taciz, tecavüz, dolandırıcılık veya nitelikli yaralama. Arabada insan taşımaması gereken her şey ya %7'si ya.
Her şey var.
10 taksiden bir tanesi siz kızınızı bindiriyorsunuz, karınızı bindiriyorsunuz yani.
Hadi bakayım bindir kızını taksiye. Bu açıklama sadece bu adamın işine yarıyor. Çünkü bu adam taksilerin rakibi olan bir girişim sahibi. Hadi bindir kızını. Gördün mü şu anda korkunun nelere sebebiyet verebileceğini? Bu videodan sonra eminim kızını taksiye bindirmeyen insanlar olacaktır. Ve bu insanların ilk hamlesi taksi dışında farklı bir alternatif aramak. Farklı bir alternatif baktıklarında ise bu adamın girişimi olan bir ulaşım aracı çıkacak karşılarına. Doğru ya da yanlış bilmiyorum. Belki de doğru söylüyor, bilemem. İşte o yüzden ben de bu videoda bu yöntemi kullanıyorum. Bakın, yapın ya da yapmayın ama pazarlamanın kuralı budur. Pazarlamanın içerisinde bu vardır. Ve şunu söyleyebilirim. Ben 7 dakikalık videonun sadece en sonunda küçücük bahsediyorum değil mi eğitimimde? Tamamında bahsetmiyorum. 7 dakikanın 6 dakikası tamamen duygulara ayrılmış. Sadece 1 dakikasında eğitimden bahsediyorum. Yani satmak istediğim şeyden çok az bahsediyorum. Ve işe yarıyor. Gerçekten ciddi kazandırıyor. Ve şu an 18. gündeyiz. Ne kadar kazandığıma bakalım mı birlikte? Bakın hala sipariş geliyor bu arada. Az önce biz şu an bu videoyu çekerken de sipariş geldi. 226 bin lira. 226 bin liraya daha bir ay olmadı. Şimdi satmak istediğim üründen neden daha az bahsettim? Bunu da bir örneklendirelim. Yine milyon dolarlık bir bilgi geliyor. Öncelikle size bir soru sorarak bu bilgiyi vermek istiyorum. Bir içecek markasısınız ve Instagram'da 21 milyon 200 bin takipçiniz var. Ne yaparsınız? Tabii ki içeceğinizi paylaşırsınız. Daha fazla satış gelir değil mi? Bunu yaparsanız eğer yeterince satış alamazsınız. Bilgisayara geçelim. Red Bull bir içecek markası. Instagram'da 21 milyon 200 bin takipçileri var. Ve içeceklerinin fotoğrafını bir kere dahi paylaşmamışlar. Çünkü bu adamlar adrenalin satıyor, duygu satıyorlar. İçecek sadece bir araç. Önemli olan alıcıların, parantez içinde kurbanların duygularına yön verebilmektir. İçecek yok. İçecek markası kendi içeceğini paylaşmıyor. İşte o yüzden bu videonun tamamı duygulara ayrılmış.
Şu anda
Şuradan şuraya kadar bahsetmişim. Link açıklamada demişim. Kaçtan kaça? 1 dakika 5 saniye falan. Bu videonun bu bölümü gerçekten milyon dolar değerindeydi. İstersen bir baştan izle, kafanda daha iyi otursun.
Evet, şimdi size tek Reels videosunda nasıl 50 bin lira kazandığımı her şeyi ortaya sererek anlatacağım. Önce bir Reels videomu izleyelim, sonra gelip tekrardan konuşalım.
Alın size gerçek para kazanma sanatı. Birazdan 500 TL'ye bir eğitim paketi çıkartacağım. Ve şu an YouTube'da 210 bin aboneye sahibim para kazanma kategorisinde.
Para kazanmak isteyen 210 bin insan. Bu 500 TL'lik eğitimi 2000 kişiye satsam 1 milyon TL kazanacağım. 4000 kişiye satsam 2 milyon TL kazanacağım. 210 bin kişinin arasından sizce 4000 kişi bulamayacak mıyım? Bence bunu bir düşünmeniz lazım. Sizden tek istediğim sizin yıllarınızı alan ve bu yılların karşılığında sadece yaşayabileceğiniz kadar para veren ve sizi hapseden kuruluşlara güvenmeyin. Bakın yapmayın demiyorum, size kalmış o. Güvenmeyin. Ve bahsettiğim eğitimde hem YouTube'dan hem Instagram'dan para kazanmayı çok detaylıca anlatıyorum. 10 senelik bir sosyal medya tecrübesi var içerisinde. Detaylı bilgi almak istiyorsan yorumlara 2024 yaz, ben sana mesaj atacağım.
Dikkat ettiysen videonun sonunda şunu diyorum. Yoruma 2024 yaz, ben sana mesaj göndereceğim diyorum. Ve insanlar yorum yazmışlar. 27.600 yorum var şu anda videoda. Şimdi baktım. Bunu neden yaptık? Arkadaşlar daha önceden biliyorsunuz ki hala yapıyorum. Reels videosu atıyorum. İnternetten para kazanma, sosyal medyadan para kazanma kategorisinde Reels videosu atıyorum. Ve açıklamada veya videoda şunu diyorum. Profilindeki linkten eğitimimi alabilirsin tarzında bir şey yazıyorum ya da söylüyorum. Ama ara sıra bu şekilde insanların yorum yapmasını istiyorum. Neden? Çünkü ben insanları eyleme yönlendiriyorum. Profilimdeki linkte dediğimde insanların bir şey yapması lazım. Profilime girip linke tıklayıp oradan satın alması lazım. Ama ben şunu yapıyorum. Yoruma 2024 yazdırıyorum. İnsanlar yoruma 2024 yazınca insanlara mesaj gönderiyorum, değil mi? O mesajda daha uzun şekildeki özgürüm, mesajdayım sonuçta. Eğitimimin pazarlamasını yapıyorum. Hem mesajdan olduğu için insanların satın alma ihtimali daha yüksek. Çünkü ben video çekerken elektrik gitti. Çünkü ben başarı kalbi olarak insanlara mesaj gönderiyorum kendi hesabımdan. Perdeleri açayım ya. Çünkü ben başarı kalbi olarak insanlara mesaj gönderiyorum, değil mi? Bu zaten insanların satın alması için bir sebep ve mesajdan konuşuyoruz. Daha samimi ve daha güvenilir bir ortam var. Şimdi diyeceksiniz ki teker teker bu kadar insana nasıl yanıt vereceksin? Teker teker bu kadar insana nasıl mesaj göndereceksin? Ben göndermeyeceğim. Bir çalışan da tutmayacağım. Ona da para ödemeyeceğim. Önümde şu an MacBook'ta ki şarjı az, umarım kapanmaz, elektrik yok. Bir uygulama açık. İsmi ManyChat. ManyChat veya nasıl okunuyorsa. Bu uygulama Facebook aracılığıyla benim Instagram hesabıma bağlanıyor ve benim yerime, tabii benim komutlarımla, benim yerime hikayeme yanıt verenlere mesaj atabiliyor. Yorum atanlara cevap verebiliyor. İnsanlara mesaj gönderebiliyor. Ben o videonun altında insanların 2024 yazmasını istedim. Ve uygulamada otomasyonlar kuruyorum. Önümde açık şu anda. Mesela daha önce ayarlamışım. Az önce izlediğimiz video vardı ya. İnsanlar o videoya 2024 yazdığında benim hesabım şu mesajı gönderecek yazanlara. Detaylıca durdurup okuyabilirsiniz. Ve bakın daha tatlı bir yanı var. 2024 yazanlara benim hesabımdan yoruma yanıt gidecek. Bilgi iletildi, mesaj gönderdim, bilgi verildi. Bu 3 mesajı ben istediğim kadar yapabiliyorum. Ve bu 3 yanıtı değiştirerek, karıştırarak rastgele olarak gönderiyor ki hesabım spam yemesin veya samimi görünsün diye. Bu şekilde pazarlayacağınız bir şey varsa veya insanlara ulaşmak istiyorsanız eğer, profilimdeki linkte şuraya tıkla açıklamayı oku demek yerine ben sana mesaj göndereceğim diyerek insanlara yorum yaptırın ve bu yaptırdığınız yorum sonucunda insanlara pazarlayacağınız pazarlama metnini veya ürününüzü gönderin. Mesajdan olduğu için çok daha samimi olacaktır. Çünkü insanlar diyecek ki aa, Başarı Kalbi bana mesaj mı gönderecek? Denemek için bile yazabilirler ki çok fazla yorum olması bu videonun daha fazla izlenmesi, öne çıkması anlamına gelir. Ki benim bu yöntemi kullandığım bütün videolar inanılmaz fazla izlendi. 2 kere yaptım şu ana kadar.
İki videoda 1 milyon izlendi. Bir tanesi, yani bu turuncu renkli olan az önce izlediğiniz video 50 bin lira kazandırdı. Bir kere daha yaptım. O videoda 30 bin lira kazandırdı. Ben kullanıyorum. Gerçekten etkili bir yöntem. Dediğim gibi ben uygulamanın nasıl kullanıldığını detaylıca anlatmayacağım. Bu uygulamayı öğrenme videosu değil bu. YouTube'a girin. ManyChat nasıl kullanılır? Şu an ekranda da yazıyor. Bu aramayı yaptığınızda karşınıza güzel videolar çıkacaktır. Uygulamanın ücretsiz sürümünde de bir şeyler yapabiliyorsunuz. Size yetebilir diye düşünüyorum. Sanırım ben de aylık 15 dolar civarında bir ödeme yapıyorum bu uygulamaya. Çok da memnunum. Parasını hak eden bir uygulama. Bu şekilde Reels videolarınızla ürünlerinizi pazarlayabilirsiniz. Şimdi ne yaptık, ne ettik, ne kadar kazandık onu göstermek istiyorum. Shopier'e gireyim hemen. Kolay olmadı bu arada. Yani videoya ilk başladığım zamanlarda saçım, sakalım, görünüşüm, kaşım bile değişmiş olabilir. Ciddi manada emek gerektiren bir video oldu ve sonuca ulaştık. Geliyorum yine her zamanki gibi amatör çekim. Şu anda gözünüzün önünde Shopier'e giriyorum. Bu ürünümü sattığım platformun kendisi. Odakla. Buradan detaylı raporlara giriyorum. Raporlar yükleniyor. Yüklendi. 342.4 bin TL. Toplamda 1152 satış yaptık ve her siparişten ortalama olarak 297 TL kazandık. Bir ürünüm 500 TL, diğer ürünüm 99 TL olduğu için ortalamasını alıyor. Diğeri de satılmış arada. Bu video ne zaman yüklenir bilmiyorum çünkü 30 gün gibi görünüyor ya, ama çekmesiyle, aktarmasıyla, size anlatacaklarımla, metniyle 1,5 aydan daha uzun sürdü. Nisan'ın ortalarına yakın sanırım bu video yüklenebilir. Çok teşekkür ediyorum bu yolculukta benimle geldiğin için. Umarım sana bir şeyler katabilmişimdir dostum. Umarım.